Arkadaşlar yol üstünde sucuk ekmek yapan bir yer gördüm. Karnım da acıkmıştı. Şu an onların yanındayım. Şöyle dıştan da göstereyim size. Çok da güzel yapmışlar. Görüyorsunuz pastırma, ekmek arası pastırma, ekmek arası sucuk yapıyorlar. Yol üstünde e, Kayseri çıkışında, Kayseri'den Sivas'a e, geçerken uğrayabileceğiniz bir yer. E, normal döner şeklinde değil de tavada yapıyorlarmış. Bol yağlı baget ekmekte yapıyorlarmış. Şimdi birazdan e, biz de gireceğiz. Bakalım nasıl yapıyorlar görelim. Karnımız çok acıktı, hemen girelim içeri.
Kalkacağız şuradan hemen. Bakın sucuk ekmeğinize bak.
Ocağın altını yak oğlum.
Bu normal tavuk döner şeklinde e, Afyon'da mı gördüm ben?
Orada var, evet.
Orada var değil mi?
Orada.
Burada yok herhalde.
Orada yok hiçbir şey.
Kayserili bir arkadaş dedi merkezdeymiş. Merkezde olunca dedik biz aslında Ardahan'a gidiyoruz abi de.
Orada İskender yersiniz. Herhalde Türkiye'nin en güzel İskender'i oradadır.
Nerede?
Elmacıoğlu.
Öyle mi? Ha.
Tabii. Öyle bu. Ya orada bir yemeniz lazım. İşin aslı.
Dönüşte inşallah oraya uğrayalım. Tavada yapıyorsunuz öyle mi abi?
Tabii.
Burada öyle. Sucuk haricinde ne var abi sizde?
Kav pastırma var, kavurma var.
Pastırma, kavurma var. Nasıl işlerimiz abi?
İşte de bayram dolayısıyla biraz güzel. İyi.
İyi aman olsun abi.
Yani altı yedi aydır bayağı ızdırap çektik yani.
Değil mi?
İki tane aç servis.
Ha, iki tane abi. Sucuktan başka içinde bir şey oluyor mu abi? Yoksa sadece sucuk.
Yok, sade sucuk olur.
Sadece sucuk aynı.
Aynen. Yani dam tadını alsın. Tek bir tabak ver Muhammed. Tabii. Masaya götür.
Yanında en iyi ne içilir abi, ne gider?
Ayran gider, ekürüsüdür. Kola, kola da güzel olur.
Değil mi? Kola da güzel olur.
Bastırır yani aynen.
Evet.
Ya görüyor musun?
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten harika.
Hiç hamur olmayan bir ekmek. İçi de yok yani.
Aynen öyle. Oo. Bol yağlı.
Aynen. Bizim lokomotif içi de bol bayağı.
<laughs> Evet, paket ekmekle ilk defa deneyeceğim ben de. Bir de tosta basıyoruz öyle mi?
Aynen. Zaten sıcak ama biraz da ez- ezilsin.
Ekmek hem ısınsın diye. Evet.
Ee, şeye ağza da girsin böyle kalın olmasın.
Hı hı. Doğru.
Yoksa sıcak durur. Afiyet olsun.
Abi teşekkür ederim, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sucuk ekmeğimiz yapıldı. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum hemen. Şöyle gösteriyorum içini görüyorsunuz, boldan boldan sucuklarımız var. Baget ekmeğimiz var. Bir de üstüne tost, tost makinesiyle bastık. Harika oldu. Arkadaşlar normalde e, yolda canım e, sucuk ekmek istedi. Burası Kayseri yolunda. Kayseri'den e, Sivas yoluna giden yol üzerinde Danacı diye geçiyor. Sucuk ekmek. Afyon'da daha önce yemiştim. Döner şeklindeydi sucuk ekmek. Burada e, tavada hemen kızartıp baget ekmeğin arasına koyuyorlar. E, çok güzel gözüküyor. Bol yağda yaptılar. Şimdi şöyle de tutalım. Hemen tadına bakalım. Hmm. Sucuk biraz acı. Ama gerçekten çok lezzetli. Ekmeği de çok güzel görüyorsunuz. Buranın özelliği sucuğunun kalın olması ve biraz acı olması.
Bunun yanında özellikle ayran tercih ediliyor ama kola da yanında güzel gittiği söylendi. Ee, şimdi kolamızı da söyledik. Kolamız da geliyor. Kolamızda biz bunu yemeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sucuk ekmeğimizi yedik. Gerçekten harikaydı. Ayağımı sürdüm. Ne oldu? Benden sonra burası mekan doldu, taştı. Dışarıda yemek zorunda kaldım. Gayet güzel bir mekandı. Sucuk ekmeği de harikaydı. Ekmeğini tost makinesinde bastı. Videoyu da ekleyeceğim zaten onu. İzleyince siz de göreceksiniz. Tadını anlatmak gerekirse gayet güzeldi. Dediğim gibi Afyon'da yediğim döner, döner şeklindeki sucuktan daha güzeldi. Kalındı ve bol yağlıydı. Harikaydı. Mutlaka sizi de bekleriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bakacağız şuradan hemen.